Sensin sen. Sinyal ver o zaman. Sen yok, sen yok, sen. Kamera var arabada. Arabada kamera var, kamera.
Lan ne kamerası oğlum senin?
Sinyal yolu diye bir şey mi var? Sen küfür edersin. Küfür eden sensin. Kamera var arabada, vereyim mi? He? He, gel. Gel, plakanı vereceğim, gel sen gel. Geç öne geç, öne geç. Geç. Gel, arkada da var. Arkada da kamera var, gel. Hem önüme kırıp hem küfür ettim. Bunu vereceğim, sen rahat ol. Hala küfür ediyorum. Sen görürsün, gel. Bu araba işte küfür edip önüme kırdı, sinyalsiz bir şekilde geldi, küfür ediyor. Hakaret etti bana. Bakırköy yolu.